Tımarhanede bu hafta.
Bizim kutsal işaretimiz bu. Bu varlık ve birlik, bütünlük, herkesi bir araya getirme ifadesidir.
Bizim kutsal işaretimizi açıklıyorum. Baş parmağın koşarak iki parmağın arasına kaçabilir ya da orta parmağın bütün ihtişamıyla gökyüzüne açılabilir. İşte sen artık hangisini seçersen bu haftaya karşı net tavrımız odur. Eller çeşitli şekillere girdiyse başlayalım. Tımarhanede bu hafta kardeşiniz size bir teklifle geldi. Dolar ya da Türk lirası fark etmez. Evini, köyünü, tarlanı, neyin var neyin yoksa sat. Hiçbir şey bulamıyorsan kendini sat. Ver kardeşine parayı. Karşılığında sana ne mi vereceğim? Ya ben diyeyim otuz beş, sen de kırk beş gün sonra yüzde iki yüz elli üç faiz vereceğim. Tiko para. Parayı nasıl mı vereceksin? Ya bankaya falan gitmene gerek yok. Gelirsin bana ya da bir pastaneye, elden teslim alacağım. Karşılığında sana bir belge verecek miyim? Ya vermez olur muyum? Ayıpsın. Peçeteye yazacağım. Altına da imzamı atacağım. Ya şöyle bizi mi silkeleyeceksin diyebilirsin ki dersin ama demeyenler olmuş be. Türkiye'nin en zengin, en ünlü futbolcularını, teknik adamlarını sağ baştan say.
yirmi dokuz kişi milyonlarca lira kaptırdı. Buhar olan dolarların karşılığı ise tam bir milyar iki yüz altmış iki milyon lira.
Sen bir dolandırıl, bir tokatlan. Bu efsane kadroya siz hepiniz ben tek demiş Denizbank Şube Müdürü Seçil Erzan. Demiş gizli bir fon var. Sonra adı Fatih Terim fonu olmuş. Yatırın parayı, yüzde iki yüz elli üç dolarla faiz. Yüksek gelir vaadini duyan herkes de tuzla koşmuş. Çantalar dolu parayı Seçil Erzen'e elden teslim etmiş. Karşılığında da belge bilgi istememiş. Arda Turan üç milyon dolar basmış.
Rıdvan hocam çağrını aldım. Ben de varım.
Sonra bir milyon doları kar diye almış. Bakmış para kazanıyor. Arkadaşından dört milyon dolar daha almış. Onu da basmış. Sonra gitmiş dört milyon dolara arsasını da satıp onu da yatırmış. Burada aç parantez. dört milyon dolar borç alacak arkadaşı nereden buldun diyebilirsin. Neyse burayı karıştırma. Ne diyorduk? Fatih Terim diyor ben para vermedim. Seçil Erzan diyor Fatih Terim'den üç yüz bin dolar aldım. Terim diyor üç bin dolarım var benim bankada. Banka diyor baba senin öyle bir paran yok. Arda Turan diyor etmeyin eylemeyin eşimin haberi yok neylerim. Banka diyor kırk günde böyle bir kar almayacağını ortalama zekaya sahip herkes anlar. Şimdi burada Semih Kaya'ya da bir parantez açalım. Erzen diyor ki Kaya üç milyon iki yüz bin dolar verdi. beş milyon iki yüz bin dolar olarak geri verdim. E, e diyor yetmedi. Hem bankaya hem eve geldi, beni tehdit etti. Daha fazla para istedi. Ben de ona daha fazla para vermek için Emre Belözoğlu'nu ve Arda Turan'ın paralarını kullandım. Bununla da kalmıyor. Bir başka isimden söz ediyor. Ayhan Akman. O da diyor faizle bana para sattı, tefecilik yaptı. Ama bu iki isim de dosyada yer almıyor. Yani anlayacağın kimi dolandırmış, kimi dolandırılmış. İddia o ki futbolcular sarayın kapısını da çalmış. Saray demiş bankaya ödeyin çocukların parasını.
Cumhurbaşkanı'na kadar gitmişler Emre Belözoğlu vasıtasıyla.
Yeni doldurduğu akbilini kaybedince düş kırıklığı yaşayanlar. Sözü geçen paraları duyunca vay diyenler. Kapat şu konuyu. Kapatıyorum. Yalnız şunu hatırlatmakta fayda var. Ne diyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan? Bağırıyordu bas bas dövizlerinizi bozdurun diye. O esnada sarayın gözde futbolcuları ne yapmış?
Dolarları istiflemiş. Yine hatırlayacaksın iki bin on beşte Arda Turan ne diyordu? Türkiye ekonomisi çok iyi, faizler insin. Ama dolarla faizi duyunca evi arabayı satmış. Neyse, zenginin parası züğürdün çenesini de geç kardeşim. Bu hafta Cumhurbaşkanı çok dertliydi.
Sende vicdan var mı?
Biliyorsun zaman zaman muhalefet oluyor. Bazen esiyor gürlüyor. Bu hafta Yaşar Usta olası geldi.
Bak bey, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Paran var, pulun var, her şeyin var. Yakışır mı bunca günahsızı, çoluğu çocuğu karda kışta sokağa atmak?
Ev sahibi beni ciddi manada sıkıştırıyor. iki bin beş yüz lira veriyordum. Şimdi kiramı yedi bin beş yüz liraya çıkardı. Ya verirsin ya evden çıkarsın diyor. O ev sahibine, herhalde o da şimdi dinliyordur beni, sende vicdan var mı diye sormak durumundayım.
Ama reis sormazlar mı? Kim bu işin sorumlusu? Enflasyonu buraya kim getirdi? Mazotu kırk liraya kim dayandırdı? yirmi liralık peynir iki yüz lira nasıl oldu? Kim yaptıysa bunu sormazlar mı senin hiç vicdanın yok mu diye? Sormazlar mı halktan tasarruf beklerken sarayın iki bin yirmi dört bütçesi on iki milyar nasıl oldu? Sormazlar mı sarayda bir dakikada iki asgari ücret harcayana senin hiç mi vicdanın yok diye?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Neyse ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle işin nedenini de sonucunu da biliyordu. Bir kişi ol diyordu, oluyordu. Ama kör olası sistemde elli artı bir can sıkmaya başladı. Dedi geçen hafta reis, kimin eli kimin cebinde belli değil. Ya bu reis ne yapmak, nereye varmak istemektedir diye beklerken Bahçeli kürsüye çıktı. Bana bak bakayım sen dedi. Öyle canının istediğinde kullan at peçete değiliz biz. Duygularımız var bizim.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelip geçici bir heves değildir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi işi bitince buruşturulup bir köşeye atılacak tek kullanımlık konjonktürel reçete hiç değildir.
Bir de şöyle dedi. Bakın burası çok önemli.
Dikkat buyurunuz. Milletvekili seçmiyoruz. Belediye başkanı seçmiyoruz. Muhtar seçmiyoruz. Cumhurun bütününü temsil edecek Cumhurbaşkanını seçiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak dün ne demişsek bugün de aynı çizgide, aynı düşüncede, aynı görüşteyiz.
Hay Allah. Hafıza işte, insanın aklına neler neler geliyor.
Recep Tayyip Erdoğan aslında Türk tipi değil, Tayyip tipi başkanlık hayalleri kurmaktadır. Bütün yetkilerin kendisine toplandığı, yargının kendisine bağlandığı, yasama organı meclisinin kendi kontrolüne sokulduğu, denge denetim ve fren sistemi olmayan tek adam diktatörlüğü, tahtsız ve taçsız sultanlık peşinde koşmaktadır.
Sayın Bahçeli son derece öfkeli, son derece gergin, son derece mutsuz. Allah korusun, Allah korusun bu hararetle, bu gerilimle kayışın kopması, contaların yanması, motorun su kaynatması durumunda Ciddi şekilde üzülürüz.
Alçaksın ve şerefsizsin.
Siyasette ortaya zaten hiçbir başarı koyamadı. Daha fazla gerilmeden, daha fazla hararet yapmadan emekliye ayrılmasını kendisine samimiyetle tavsiye ediyorum.
Kim durduğu yerde duruyordu ki? Bu güzel ikiliyi hatırladın. Memleketi kurtarıyorlardı. Sen bir kapış. Akşener'in banka hesaplarına bakmakla suçlanan Dikbayır vitesi yükseltti.
Fatih Akşener bana dedi ki kampanya ekibine dedi ben dedi para vermem lazım abi. Dedim ki ya biz bütün çalışanlara birer maaş verelim zaten. Ben genel başkandan dedim bunun onayını alırım. Var paramız. Elden bir para vermenin doğru olmayacağını söyledim. Sonra duydum ki elinde yedi sekiz tane İyi Parti poşetiyle her birinin içinde iki yüzer bin lira var. yedi sekiz tane kendi ekibine para dağıtmış.
Bununla kalsa iyi. Seçim zamanı geçti hatırlıyorsun. İşte Dikbayır'ın iddiasına göre o seçim kampanya sürecini kim yönetiyormuş dersiniz?
Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimine gittik biz. Koskoca partinin seçim kampanyasını genel başkanın oğlu yönet. Genel başkanın oğlu bir iletişim uzmanı değil. Genel başkanın oğlu bir elektrik mühendisi. Bilal Erdoğan AK Parti'nin bu kadar içinde değildir ya. Bu parti kimsenin oyun alanı değil.
Sıkıldın yap yap çarpı iki yap burada. Perşembe pazarında don dağıtılır gibi bakanlık dağıtıldığını duyduyduk hatırladın.
Protokolle ilgili konuşmam doğru değil. İki kişi arasında yapılan ve iki kişinin namusuna teslim edilen bir protokoldür.
İşte o protokol paylaşıldı. Bakanlıklar, bakan yardımcılıkları nasıl verileceği belirlenmiş. Verenler, alanlar, pazarlıklar, ez cümle işin sonunda bizim elimize ne vermişler? E şimdi de yerel seçim pazarlıkları sürüyor. Gelirdin, gelmezdin, çalardın, çalmazdın kapıyı. Yeniden çok sevdiğimiz bir sözle kapatalım muhalefet meselesini. Eşek ters dönecek de şeyi güneş görecek. Bu hafta biri çıkıp özetle şöyle söyledi. Yapacağınız işi tüm haftayı da özetleyen cümleydi ama başka bir şey için söylendi. Filistin halkı katlediliyor, birileri esip gürlüyor ama ticaret tam gaz devam ediyor, gemilerin biri gidiyor biri geliyor. Kes bakalım katil dediğin İsrail'le ticarete diyecek olanlar demiyor, kendisine rant devşiriyor.
Zeki Demirkubuz'un Gazze hakkında yarım cümle kurmayan, dünyadaki her şeye duyarlı, kendi etkileyebileceği kitleye yarım cümle mesaj ulaştırmayan Zeki Demirkubuz'la ilgili yapmamız gereken şey şudur. on beş Aralık'ta vizyona girecekmiş yeni filmi. O filme gitmeyerek boykot etmemiz gerekir.
Bu saraya soru soramayanlara yanıt Zeki Demirkubuz'dan geldi. Gazze halkına yapılan zulmün karşısında hissettiklerimi sorgulamaya kalkanı, İşte cümleyi nasıl devam ettiriyorsanız haftaya karşı duygu halimiz öyle. O değil de her gün oturduğu yerden birini terörist ilan edenler, en yerli ve milli olanlar. Şeyi soracağım. Dünyanın aradığı bir baron vardı. Geçenlerde yakalandı, bildiniz. Ha bu. Hani özel timlerle baskın yapıldı, diz çöktürülüp tutuklandı. Adam hani ünlü bir uyuşturucu baronu. Beş ülke kendisini arıyor. Canlarım benim, adam basmış iki yüz elli bin doları. Senin ırmağının akışına öldüğün Türkiye'nin vatandaşlığını kapı vermiş. Niye? Çünkü iade edilmeyecek. Nasıl? Bir domra alır mıyız burada? Güldük eğlendik. Bu hafta yetmiş dokuz yaşında çalışmak zorunda olan bir işçi çatıda hayatını kaybetti. Tadilat yaparken cansız bedeni bulundu. Yani çalışırken.
Ve aynı hafta çalışan emeklilere de beş bin lira bahşedildi. Kim tarafından? Sarayında dakikada iki asgari ücret harcayanlar tarafından. Seni mahkum ettikleri bu düzene boyun eğmemek için. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.